Arkadaşlar Semento, e, pardon Semender nokta co e, firmasına geldik. Şimdi abimiz bize kısa bir tanıtım yapacak burada. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi şöyle kısaca bir tanıtım yaparsanız arkadaşlar da bilgilensin, aynı zamanda sizin de ürünlerinizi görmüş olalım.
Firmamız Semender nokta co. Genellikle e, tarzımız on sekiz milme e, minimale edilmiş masa sandalye, e, kamp masası, şezlong, e, bu tür ürünlerimiz var. Onun haricinde e, Camp to Go diye karavanımız var. E, karavanımız bisikletle, Avrupa'da bisikletle çekilebilen yüz beş kilo, e, yüz on kilo civarında değişen aksesuarla.
Şuradakiler galiba değil mi? Evet, buradakiler bisikletin arkasına takılıyor.
Evet, evet. O, evet.
Biz çekerek onu yanımızda taşıyoruz.
Türkiye'de motosiklet ve A T V'nin arkasında, e, özellikle, e, yokuşları bol olduğu için, e, arazi yapısından dolayı öyle tasarladık.
Evet.
E, bu kapalı hali, o brandalı haliydi, en açık hali.
Evet, bu, bu kapalı. Şuradaki de brandalı açık hali.
Aynen. Seyahat halindeyken bu boyutta çekiyoruz.
Bu şekilde.
Pistonları var. Sadece öndeki kollardan kaldırdığımızda ve ayak uzatma yerini açtığımızda yaklaşık içi bir doksan, e, santim oluyor. E, içinde iki kişi karşılıklı masa sandalyesiyle oturabiliyor. İçindeki minderin, e, altında bizim böyle sandalyelerimiz var. on sekiz milim. Minderin altında duruyor bunlar. Minderin altından çektiğiniz zaman iki sandalye, bir masa, önüne brandasını da açtığınızda, e, gayet kulla-, kullanışlı bir kamp alanı yaratabiliyorsunuz kendinize.
Evet, çok hoş görünüyor. Ben bunu geçen sene görmüştüm fakat şimdi ben e, videoda da söyledim. Kısmet olmadı. Bu sene gelmek nasipmiş. Şöyle ben dolaşayım. İlginiz için teşekkür ederim. İyi satışlar.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, açık hallerinden bakalım arkadaşlar. Şimdi bunlar minimalist yaşayan insanlar için. Yani e, benim bisikletim var. Benim motosikletim var. Ama e, karavan alacak ya da çekme karavan alacak durumum yok. Ben ne yapabilirim? İşte yani bu şekilde bu araçları da kullanabiliyorsunuz. Peki şöyle çok kısa bir fiyat acaba söyleyebilir misiniz?
Ha, YouTube'a geliyor. Ee, bunlar da, e, Avrupa'ya biz altı bin beş yüz euro üzerinden satıyoruz, e, karavanları.
Evet.
Türkiye'de de bir iş modeli aslında. Ondan da bahsedeyim. Türkiye'de, e, aylık on bin lira gibi kara, e, motosiklet ve bisiklet kiralayan firmalara kiralıyoruz. Onlar da günlüğünü, e, kendi belirledikleri bir rakam, rakama, e, kiralıyorlar. Aslında Türkiye'de bir iş modeli.
Evet. Peki tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi bakın üzerinde güneş enerjileri de var arkadaşlar bunların. Şurada güneş enerjisi var. Yani içeride ufak tefek işlerinizi halledebilirsiniz. Mesela ne olabilir? Tabii ki de ışık. Ledli bunlar. Telefon falan da şarj edebiliyorsunuz. Şimdi şu brandalı modeliymiş.
Şuna bir bakalım. Bu da brandalı modeli. Yani şöyle şuraya oturduğumuzda bir sahile gittiniz. Ee, ya da ne bileyim işte günlük böyle ufak bir kaçamak yaptınız. Bu sizin işinizi görür mü? Görür. Neden görmesin? Eğer çok dert etmiyorsanız. Şahsen ben alır mıydım? Ben alırım. Neden almayayım? Şöyle söyleyeyim. İnsan e, her zaman her şeye ulaşamayabiliyor. Ama ufak şeylerle de mutlu olmasını e, bilmemiz gerekiyor. Yani kalkıp da evet çok büyük bir karavanım olmayabilir. Bir tiny house'um olamayabilir. Ya da ne bileyim hepsinden daha büyük bir yazlığım hiç olmayabilir. Ama şöyle bir şeye ulaşabilirim. Hiç değilse kendimi ferahlatıp rahatlatacak bir ortam yaratabilirim.